Selamun aleyküm, herkese merhaba. Ee, evet, uzun süredir chess videosu gelmiyordu. Ben de bu sefer yeni sezon başlamış. Ee, uzun süredir de chess'te girmiyordum. Hemen tekrardan girmişken yeni bir stratejiyle girelim dedim. Şimdi galeriye tıkladığımız zaman arkadaşlar şurada hani, e, chess ekranına geliyorsunuz. Hatta şöyle baştan göstereyim. Şuradan giriyorsunuz. Ee, galeriye tıkladık. Galeride güncel dizilimler diye bir şey var. Şimdi mesela burada en çok, e, kimler tercih etmiş diye, yani bir dizilimi kullanım sayısına göre sıralamışlar. En baştaki dizilimi görüyorsunuz. altı büyücü, altı batı çölü, dört elementes, iki kan iblisi. Şimdi burada en çok tercih edilen ve de en az tercih edilen bir, e, seçenek var. Şimdi biz hep en öndekilerini tercih ediyoruz da bunlar çok mu iyi olduğu için, counterlanamayacağı için mi? Hayır, diziliş ve mutlaka antileri de çıkıyor tabii ki yapacağınız dizilimlere göre. O yüzden biz şimdi şöyle bir seçenek yapacağız. En alttaki altı elf, üç muhafız, üç nişancı rünüyle gireceğiz. Bunu yapmaya çalışacağız. Ve bununla nasıl win yapacağız, nasıl kazanacağız? Ee, bu az tercih edilen, yani illa olan, olayın, e, özü şu değil. O kadar insan tercih etti diye onu yapmayın, onu kullanmayın sadece. En alttaki tercihlerle de bile çok güzel puanlar kasabileceğiniz, en azından ilk dörde garanti girebileceğiniz şekilde size dizilimi anlatacağım. Ee, direkt başlayalım oyuna. Oyun başlayınca da, e, görüşürüz. Herkese merhaba tekrardan. Ee, ben şöyle sesimi bir tık kıssam mı? Çok fazla geliyormuş gibi hissediyorum. Şöyle bir yapayım. Tamam, böyle daha iyi sanki. Ses patlaması olmasın diye de uğraş, uğraşayım dedim. <clears throat> Şimdi girdik. Oyun ekranı açılacak. Tabii şu arkadaş da oyuna girerse. Ee, yine kahraman olarak Benny'yi kullanıyorum. Biliyorsunuz Benny benim favori kahramanlarımdan. Zor zamanlarımızda çok güzel kahramanları kopyalayarak size ön plana çıkartabiliyor. İhtiyacınız olsun ya da olmasın fark etmiyor. Hepsini yapabiliyor. Şimdi şuradan, e, şöyle, aa, bunların sistemleri de değişmiş. Aa, ben bunları bilmiyordum. Keşke değiştirseydik. Bize Tigreal mi başladı şimdi? Bir dakika. Anladım abi. Tigreal başladı. Şimdilik ben şu üçünü koyacağım ortaya. Hatta şöyle yapacağız. Şimdi bizim istediğimiz neydi arkadaşlar? Şöyle. En, e, neydi? Alt, altı tane elf olacaktı. Burada gözüküyor mu? Abi neden gözükmüyor?
üç nişancı olacak. Yeni gelen dizilim enteresan. Şöyle Moskova'yı bir alayım. üç nişancı olacak çünkü biliyorum. <coughs> Şuradan da ben direkt şu ilhamı alacağım. Şimdilik Moskov'a vereceğim. Moskova'da ortaya koyarım. Bir deneyeceğim. Bir bunu çözmeye çalışacağım. Şunu şöyle koyalım. Ee, şöyle güncel dizilimlere giriyoruz. Abi altı elf, üç muhafız, üç nişancı. Tamam, altı tane elf istiyoruz. Şuradan hazır build'imizde yok mu? altı elf. Ben mi göremedim? Sanırım altı elf, üç suikastçı, üç nişancı. Ama bunun daha farklısı tabii ki bizim istediğimiz. Ee, şöyle hatta şöyle gösterelim tekrardan. Aynı dediğim gibi. altı elf, üç muhafız, üç nişancı. Evet. üç muhafız, üç nişancı olacak. Ama şu anda ben hem gold kaybetmemek için hem de yenilmemek için böyle birazcık hero'larımızı koymuş olalım. Şuradan bunu alacağım. Ee, muhafızda iş yapıyor. O yüzden alacağım onu. Şunu direkt tekrardan bakalım hangileri var. Ee, Balmont, Balmont yok. Hı, Akai falan filan var. Okey. Şimdi ben şunlardan Akai alacağım. Buradakilerin hiçbirisini almayacağız. Balmont'umuz yokmuş. Ama şunu şöyle yapacağım. Hatta nişancıdan Moskov da yok ama Moskov kalsın ya da şöyle yapalım. Şu kalkanlıyı çıkartalım. Heh, şöyle. Böyle daha iyi oldu şimdilik. Balmont'umuz yok ama kalsın şimdilik geçici olarak. Neden diyeceksiniz? Aa, bu arada Eritrea buff'ı tekrardan gelmiş. Ben bayağı şeyleri kaçırmışım ya. Aa bak. <clears throat> Tekrardan Digi falan gelmiş ya. Güzel. Güzel güzel. Ben sevdim. Yeni güncellemeyi sevdim. Gayet güzel. Sevdim. Şimdi buradan bakalım. Karina'mız var. He, üç muhafız dediği Eudora falan filan. Şunu ben şöyle ekranını çekeyim. Şöyle bir deneyelim. Karina varmış ama. Okey. Sıkıntı yok. Çoğu falan kalsın. Şimdi hatta ben şöyle yapayım. Harita, ee, harita diyorum. Şu arkadaşı satsak, onun yerine çoğuyu koysak. Şimdi çoğu böyle kalsa. Bunu da hatta çoğuya verelim. Şu iki tane tank ön planda kalsın. Şunu da şu ikisini de ön plana koyacağım. Aslında şu haritle de şunu da satacağım. Bunu da satalım. Ministerlik bir işimiz yok. <clears throat> Bayağı bir gold'umuz veriksin. yirmi gold'un altına düşmeyelim. Bayağı şeyler gelmiş yine eskisi gibi. Çoğu falan kaldırılmıştı. Ben tekrardan geldiğine çok sevindim ya.
İlk luzumuzu aldık. Arada bir tekrardan şöyle kontrol edeceğim. Ee, hatta şunu ekran fotoğrafını ben şöyle bir kaydedeyim. Heh. Ben şuradan kendi bilgisayarımdan bir daha tekrar tekrar açmamak için şunu şöyle <clears throat> Heh, şu anda daha net oldu. Şu anda buradan ne alabilirim ben? Ee, şunu alabilirim. Başlangıç için çok güzel. Bu bizim işimize gelir. Şimdi bizim bu elimizde altı elf, üç muhafız, üç nişancı var. Ben yine item üzerine oynayacağım. Dediğim gibi en az tercih edilen item, e, pardon dizilim ile oyunu kazanmaya çalışacağız. Bunun mantalitesini de anlatacağım size. Şu arkadaşların hepsi geldi. Çok güzel. Şunları sat abi. E, şunu koy. Şunu koy. Bir tane de şöyle level basacağım. Bunu koyacağım. Şimdi Tiglik de bizim bir işimiz yok normalde. E, Loli Loli Akai, Balmont. Balmont şöyle koysak. Yok. Şimdilik böyle kalsın ya. İki tane tank falan iş yapar. Aa şuna bunu vermedik ya. Neyse şuna da şunu veririz. Martis geldi, satalım. Bu bizim en eski tercih ettiğimiz build'ti. Hani ilk chess başladığı zaman ben burada videosunu falan atıyordum. O zamanlar tercih ettiğim çok güzel build'lerden bir tanesiydi bu. Ee, bahsettiğim olay muhafız olayı. Yani şunlardan Belerik falan gelecek. İşte en sonda da hatta şöyle bakayım başka hangi hero'lar gelmiş. Hmm. Güzel. Mino falan da alacağız. Okey. Cloud çok güzel oldu. Digi de çok güzel oldu. Neden? Şimdi Cloud'la bunu koyacağım. Hatta şunu şöyle satacağım. <coughs> Ee, buradan da ben şimdi şunu koyacağım. Akai'yi çıkartacağım geçici olarak. Neden? Çok basit abi. Çünkü eritiyor buff'ı. Klasik. İkisini birden aldığımız zaman iş yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacak. Bunu hemen satalım. Şu Balmont'u tutuyorum çünkü Belerik gelmeme ihtimaline karşın Balmont elimizde kalsın. Şu anda ben gold kasmaya çalışıyorum farkındaysanız. Bu lose'u da aldık. Tamam. Şimdiki tur aratacağım. Hem canavar turumuz olacak. Bayağı gold birikti farkındayım. Tekrardan şöyle bakayım. Burada farklı bir şey yok değil mi? Yine maksimum aynı. Çok fazla bir şey değişmiyor. Güncellemeleri falan hiçbirisini okumadım bu arada. Yani bodoslama bir video oldu bu. Selena'yı almayacağız. Onun yerine Karina'yı alacağız.
E, Lolita'ları iki level yapalım. Belerick geldi. Çok güzel. Şimdi Belerick'i de böyle koyalım köşeye. Şimdi elli gold'umuz var. Hala devam ediyoruz aratmaya. Of of of. Süper. Süper. iki level arka planda bir bekleyen Akai'miz var. Devam ediyoruz aratmaya. Çok güzel. Gel abi. Şunlardan Akai'ler devam et. Gelsin. Bruno'yu almayacağız. Irithel'i bekleyeceğim onun yerine. Şuradan da ben şunu büyü can çalması diyeyim. Bu büyü can çalmasını da Eudora'ya vereceğim. <clears throat> Bayağı gold'umuz var. Tekrardan devam ediyorum. Balmond falan almıyoruz. Şuradan ay ya Belerick'i iki level yapacaktık ya. Şaka mısın? Neyse. Geldi Belerick. Şimdi bu iki arkadaşı ortaya koyacağım. Bir on gold'umuz var. Şunu hemen koyayım. Ya da yok, Akai mi koysam? Belerick'i koyalım ya. Belerick. Belerick daha iyi. Şimdi şunları şöyle yapalım. Şu Digi'yi de ar-, ön, arka plana alalım. Tamamdır. <clears throat> Şimdi bekliyoruz. Biz buna ekstra tabii ki Digi'yi satabilirsiniz ileride. Digi yerine, e, mesela Akai'yi koyabilirim ama şu anda gold benim kasmam gerekiyor her türlü. Gold o yüzden önemli. Çok da fazla yenilmek de istemiyoruz. O yüzden biz gold'umuzu ön planda tutacağız. Çok güzel. Buradan ekstra bir gold daha veriyor. İki gold birden almış olduk yani ekstradan aslında. Hem galibiyeti aldığımız için hem de bir de Eritrio buff'ından. Eruditio. Nasıl okunuyorsa acaba merak ettim. Şimdi Lolita'yı alalım. Buradan Digi'yi alalım. iki level Digi de kötü değil. Bunu da alacağım. Şöyle bakalım. Eudora iki level oldu. Çok güzel. Şimdi bu arada Eudora'mız e, e, Elementary sinerjisinden de yararlandığından dolayı ben onu da bir tık ön plana da koyabilirim. Şimdi ben bunu koyunca üçte üç olacak değil mi? Şimdi bir gold bir level daha basıp bekleyebilirim. Hani bunu da koyabilirim. O zaman direkt muhafızdan da yararlanmış olacağım. İyice defansif yönümüz artacak. O Akai neredeyse üç level olacak. Süper. Şöyle koyayım böyle hatta yine eski tarz. Yalnız Eudora'mız bir tık erken öldü ya. Eudora bir tık erken öldü. Şu turu kaybedeceğiz büyük ihtimal. Tamam, çok fazla yemeyiz ama. Tamam. Yani bu beklenen bir şeydi. Şimdi şöyle bakalım tekrardan. Yerlerini ayarlayacağım. Şunu iki level yapalım. Şimdi şunları şöyle yapacağım abi. Şu da hatta şöyle kalsın ön planda. Şunu da şöyle yapacağım. Şimdi tekrardan bir yirmi, yirmi gold'um basarsam aslında olur ya. Çok kötü, kötü bir şey de olmaz ya. Tamam, çok güzel oldu. Şöyle yapacağım. Şu ikisinin arasında kalsın. Arka planda da bu kalsın. Güzel. on sekiz gold. Ben buradan her türlü o gold'umu çıkartırım diye düşünüyorum.
Bakalım damage'imiz nasıl. Belerick tabii ki sağlam damage veriyor. Gerçekten. Güzel. Kazanmaya başladık. Hatta bu arkadaşı bayağı bir <laughs> bayağı bir canını yaktık. yirmi bir gold'umuzda ulaştık zaten. Yine bu buff'ımızdan dolayı. Ee, başka buradan yeni gelenlere diye bakalım. Yeni gelenlerden böyle gözüme takılan Khalid'i biliyoruz, o gelmişti hatırlıyorum. Zilong her, her zamanki gibi var. Cecilion falan filan hepsi var. Heh, şu kısmı önemli ya. O ilk seçme aşaması önemliydi. Onu merak ediyordum. Şuradan Mino'yu alacağım. Büyük ihtimal kapasite kalmazsa. Ee, ya da şunu alacağım. Tamam. Onu aldım. Burada çünkü bir tane Mia'ya sağlam bir şey lazım. Şimdi üç nişancı sinerjimiz de olacağı için ee, Mia zaten takır takır böyle vurur. Arka planda takılır. Ben onu Mia'ya şimdilik şunu bir vereyim hatta şöyle. Hop, güzel. Buradan alabileceğim bir şey var mı? Yok. Akai gel. Mino'muz gelsin. Mino'muzu da e, Digi'nin yerine ileride koyacağım. Hmm. Şu anlık böyle yeter diye düşünüyorum. Şu anlık böyle yeter. Mino'yu koyacağım ama hala bir tık daha gold ihtiyacım var. Durumum çünkü çok kötü değil. kırk beş gold'um şey canımız var. Yani bizi bir iki tur daha götürür. Kötü bir durumda değiliz. Çok zor duruma gelmediğim sürece level'ımı basıp da gaza gelip şey yapmayacağım. Biliyorsunuz. Bu bizim her zamanki taktiğimiz. Erken böyle e, yenileceğiz korkusuyla düşünmeyin. Her türlü kazanacağız biz bu oyunu. Ben size zaten ihtiyacınız olan sinerjileri gösteriyorum. Şu ne geldi? Lunox geldi. Bak Lunox yeni. Lunox daha önceden yoktu. Güzel, buradan çok fazla yemedik. yirmi dörtte gold'umuz var. Şimdi ben buradan Beleri'yi alırım. Şöyle bir tık bakarım. Bruno falan filan geldi. Yok. Aa, Irithel geldi. Şimdi ben Irithel'i alacağım. Bunları önce bir yerden çıkartayım. Şimdi artık bizim şunun yerine böyle bir şey yapabilirim. üç tane sinerjimle ayarlanacağım. Artık bize Digi'ye ihtiyacımız yok. Şimdi buna verdiğimiz şeyleri hop Mia'dakilerin hepsini Irithel'e vereceğiz. üç tane nişancı sinerjimizden yararlanacağız. Ayrıca Cloud'a da direkt büyü itemini de verebilirsiniz bunu. Çünkü başta direkt ultisiyle başlar, gayet güzel olur ama nişancı sinerjimiz olduğundan dolayı Cloud arka planda kalıp vuracaktır diye düşündüm. Bu arada bizim Irithel sağlam damage verdi ama erken öldü. Ee, Mia'nın hala bir avantajı var.
Şimdi benim ekstra bir e, şey daha basıp bunu da ortaya koyacağım. Bize ihtiyacımız olan şey e, Estes var. Bak Estes gelmiş. Estes'i denemek istiyorum. Hmm. Bizim bu build'de Estes'imiz yok orada ama yani tam build'in aynısını yapmak istiyorum ya aslında. Şurada kırk dört e, gold'umuz var. Şöyle bir bakayım. Şu Akai'yi falan bunları yükseltebilir miyim diye bakacağım. Aa, Cloud geldi. Şimdi şu arkadaşı Belerikleri satmak da istemiyorum ama Cloud'u da almak istiyorum. Bir tanesini satacağım vallahi. Cloud'u alacağım. Şuradan ben bir tane ayna alırsam e, bir an önce şu Akai'yi üç level yapacağım. Ön plana koyacağım. Direkt ön planda takılsın. Bu Irithel bir tık geride dursa daha güzel olacak. Hmm, şunu alalım. Saldırı hızını. Tamam. Buradan ben şimdi aynayı alacağım. Bu saldırı hızını da Irithel'e vereceğim. Tamamdır ya. Şu anda çok da kötü bir durumda değilim. Şimdi şuraya bir turu bekleyeceğim. Hem gold'um gelsin. yirmi iki canımız var. Çok dikkatli davranacağız. Şunu hemen bir gold basacağım ve bunu da ortaya koyacağım. Aha, şimdi ben şuna bunu vereceğim. Şunu biraz böyle bir tık geri koyacağım. Hatta şunu da şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Heh. Böyle daha iyi oldu. Şimdi bir gold'umuzu biz şuradan direkt Akai üç level yapalım. Akai'miz üç level oldu. Ön planda bayağı yerimiz açıldı. Şimdi bize ihtiyacımız olan şey bir tane element, e, şey elf sinerjisi. Elf sinerjisini koymamız gerekiyor. Ne yapıp edip. Çok güzel. Mino direkt ulti ile başlamış olması bizim için çok avantaj. O yüzden Mino'ya verdim. Güzel. Bu arkadaşa bayağı bir damage'imizi vermiş olduk. on iki canı kaldı. Şimdi burada bir comeback yapacağız. Şöyle bakıyorum tekrardan elf sinerjisine. Selena falan da gelebilir, koyabilirim ama ben sırf sadece size gösterdiğim için orada ne varsa onları kullanmak istiyorum. Başka bir şeyi kullanmak istemiyorum. Oradaki şeylerle e, kazanmaya çalışalım istiyorum. Heh, Karina geldi. Şunlar da geldi. Şimdi Karina'yı da ortaya koyacağım ve sinerjim tamamlanacak. Tabii ki Karina'yı koymadan önce birazcık bekleyeceğiz. Yani bu sinerjiyi orada bulamıyorsunuz. Burada yani gözükmüyor. Ama en az tercih edilen build'leri yapıyoruz açıkçası şu anda arkadaşlar. En az tercih edilen build'leri. altı elf, üç muhafız, üç nişancı. Biz bununla ilk dörde kalmaya çalışacağız. Ee, olayımız ilk dört Açıkçası ama ben size şunun garantisini veriyorum. Bu build ile şu andaki metayı çok da tahmin ed- yani edemiyorum ama herkes aynı şeye çıkacağı için sizin yapacağınız şey farklı bir sinerji olacak. Farklı bir build olacak ve rakiplerinize çok rahat damage vermiş olacaksınız. Benden demesi. Yani bu build'i yapın derim size. Güzel çünkü. Şimdi gold'um hala yirmi gold'um altında, altına düşmesek aslında ya altına düşmeyelim yirmi gold'un altına ya. Şuradan ben böyle bir tık aratacağım. Bir tık daha bakacağım. Buradan e, Estes'i alacağım. Sadece <laughs> şu anda bir kararsızlık kalmıştım. Şimdi bu Estes'i Karina'nın yerine koyacağım. O build'e sadece bunu ekstra koyacağım. Neden? Şimdi Estes bana çünkü Elementalist de veriyormuş. E benim şu anda ortaya koyduğumda zaten Eudora'mız var. E ben bu Estes'i aldığım zaman çok güzel bir kar yapacağım. Elementalist sinerjimizi de açmış olacağız. O yüzden bence, bence Estes çok daha iyi olur. Ama yine de bekleyeceğim. Yine de sabredeceğim. Cloud bu arada güzel damage verdi. Çok güzelsin be Cloud. Helal. Cloud'la K'yı götürdü işi ya. Tamamdır. Bakın klonumuz bile, yani aynamız bile gidip diğer arkadaşı da yenmeye başlamış. Bu güzel bir durum. Şimdi biz buradan kapasite alırsak var ya mükemmel olur. Hem onu gösteririm hem Estes'i koyarız. Hadi be. Gelmedi mi? Ee, şunu alacağım. Eritel alacağım. Eritel bir level'da. Onu alırız. Yapacak bir şey yok. Şu kapasite olayımız sıkıntı ya. Keşke bir tane daha kapasite kalabilseydi. Şimdi ben mecbur bir tane level basacağım ve şunu koyacağım ortaya. Şu anlık böyle yapacağım. Ee, bunun da açıklamasını yaptım zaten. Hatta şunu şöyle bir tık şöyle yapsam. Estes de arka planda kalsın. Güzel olur ya. Şöyle yapalım hatta. Heh. Şimdi Karina'yı ortaya koyacağım. Onun farkındayım. Karina'yı da koyacağız ortaya ama şu Estes'i denemek istiyorum gerçekten. Şu sadece bu sinerjide e, Karina'yı yerine Estes'i kullanın abi. Çok basit. Estes'in şimdi Karina'nın bize verdiği bir avantaj yok yani. Biz burada mantıklı olmamız lazım. Estes bize burada bayağı bir avantaj verecek. Hem e, Elementalist hem sinerjimizi tamamlamış oluruz. Bakın adama direkt gönderdik lobiye. Hatta şunu satıyorum ben. Direkt dediğim gibi siz bu sinerjiyi sadece Estes'i koyun. Sinerji mükemmel tuttu. Ee, şöyle hatta diğer arkadaşlara da bakalım tekrardan.
Hmm. Muhafız yapan bir arkadaş var. İlk üçteyiz şu anda. Garanti ilk, ilk üç puanımızı kasıyoruz değil mi? Evet. Şimdi o zaman ben zaten ortaya bütün şeylerimizi koymuştuk. Şöyle birazcık goldlarımı harcayacağım. Bakacağım. E, Eudora geldi. Gelsin. Şöyle bakacağım abi. Gerçi bir tur sonrası şeydi ama. E, şunun bir tanesini satıp Irithel'de iki level yapacağım. Ortaya ne kadar iki level eleman koyarsak ne olacaktı bize bu Elementalist'ten bir level fazladan ya yıldız verecek. Yani Estes'in level'ı bir, Minion'un yıldızı bir değil mi? Bu ikisinden bir tanesi iki level olacak şimdi iki tur. Bakalım hangisi oldu? Minion olmasını tercih ederim derken Mino oldu. Süper. Çünkü direkt ultisiyle hop stunlar. Hadi ha gayret. Hadi Mino. Arkadaş Mino ulti kullanamadı ya. Olaya bak sen. Kazandık bu arada. Güzel. Mino'yu Mino'yu ultisini kullanır diye düşünüyordum. Bir stun yedi. Ömürlük stun. Şu arkadaş ne varmış bu arkadaşta? Biz neyden? Jav'dan mı stun yedik? He, Jav stun'ı yedik. Okey. Anladım. Jav stun'ı da enteresanmış. Ee, şimdi bu tur hiçbir şeyi aratmayacağım. Biraz gold'umu kasayım. Ya kapasite kalsaydı ben o Karina'yı da koyardım bu arada. Kapasite kalmadığından dolayı Karina'yı koymamış olduk. Yapacak bir şey yok olsun. Ben yine de güzel bir build'imizi o tercih edilmeyen build'lerle bile oyunu kazanabileceğini göstermek istiyorum size. E, bu arada şu aralar gerçekten şuna çok ihtiyacımız var. Kanalımın büyümesini istiyorum ve bir emek veriyorum. O yüzden de sizler de abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hem abone olun hem de bir like atın ve yorumlarda lütfen yazın. Yani bir tane yorum bile bıraksanız benim için çok iyi bir şey bu. Lütfen bunlara özen gösterelim arkadaşlar. Şimdi ben şuradan aynayı alacağım abi. Şuradan da şunu alayım. Bunu da ben şimdi bir tane ortaya tanka vereceğim. Hangi tanka versek? Şuna verelim ya da Mino'ya verelim ya. Mino'nun level'ı düşük. Bir tanesini yükseltebilirim. Cloud gel bakalım. Loli gel bakalım. Mino iki level oldu. Estes'in iki level yapabilirim. Bir, bir tane Estes gelirse iki level Estes yapabilirim. Bunu almayacağım şimdi. Şimdi bu da iki level değil mi? Bu da iki level. Sat abi bunu. Bir tur daha böyle beklet. Loli. Hmm. Lancelot da geldi. Neyse. Biz bu turu kazandık da ben bir arkadaşı daha iki level yapmak istiyorum. Estes gelirse. Bu arada bayağı eziyoruz elemanı ya. Baksana altmış altıdan otuza düşürdük direkt. Bizim büyük ihtimal aynamız da bu arkadaş ezer diye düşünüyorum. Ki ezmiş. Aynen. Ezmiş. Bu arkadaş direkt lobiye de göndermiş olabiliriz. Hop. Evet. Diğeri lobiye gitti. Bu arkadaşı da zaten şimdi yenmiştik. Büyük ihtimal tekrardan ee, <clears throat> Yenilecektir. <coughs> Yenilecektir diye düşünüyorum. Tekrardan şu Irithel'i ben alayım. Buradan başka ortaya koyacağım bir şeyim yok. Loli geldi. Tamam, o zaman şunları satıyoruz. Bir tur daha bakacağım. Bir tur daha abi şu Estes gel, bir tane Estes. Neyse Mia geldi. Tamam, Mia'yı üç yıldız yapalım o zaman. Mia gel üç yıldız ol. Tamam. Git, gider ayak seni de üç yıldız yaptı ya. Hadi yine iyisin. Şöyle bir bakayım, karşıda alan demeçleri çok ama bizim de alan demecimiz çok. Şu Mino çok güzel iş yapıyor gerçekten. Arkadaşlar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni sezon başlamış zaten, ben de uzun süredir de yoktum. Burada bu arkadaş zaten şey kullanmış, engelleme kullanmış. Bir diğer tur yenilecektir büyük ihtimal. Absürt bir durum, <clears throat> absürt bir durum olmadığı sürece. Ee, şu Loli'yi alacağım. Belki gider ayak Loli'yi de üç level yapabilirim. Hmm. Şöyle bakayım. Estes geldi. Ver abi, ver abi, ver abi. Estes'i de iki level yapalım. Tamam, süper oldu. Tam istediğim gibi. Ee, hala abone değilseniz lütfen <laughs> abone olunuz arkadaşlar. Beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Şu abone sayımızı bir bir K'ya ulaştıralım. En azından başlangıç seviyemiz için çok güzel olur. Çünkü her gün saat onda sabahları e, size video atıyorum. Üşenmeden çekiyorum abi, videomu atıyorum. En az tercih edilen boyutla bile kazanabiliyorsunuz. Sadece ufak tefek değişiklikler yaparak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Mükemmel günler diliyorum efendim. Hoşça kalın. Bay bay.